Türk P E S yirmi beş kanalından herkese selamlar dostlar. Kanalın ilk videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzun konusu oyunun donması, kasması ve internet ayarları nasıl olmalı onları göstereceğim arkadaşlar. Muhakkak atlamadan takip edin. Ee, videoya geçmeden önce de kanalıma abone olup videoma da beğenirseniz sevinirim. Muhakkak desteklerinizi bekliyorum. İlk önce ekstraya gelelim. Grafik ayarlarına gelelim arkadaşlar. Oyun ayarlarından grafiklere geldik. Oyuncu grafikleri muhakkak en düşük yapın arkadaşlar. Eğer ki cihazınız kötüyse, cihazınızın seviyesi düşükse en düşük seviyeye alabilirsiniz dostlar. Stadyum ve oyuncu grafiklerini en düşüğe alın. Çerçeve hızını ise altmış F P S yapın dostlar. Muhakkak altmış F P S'ten aşağısını seçmeyin. Cihazınız kötü olsa bile altmış F P S'i seçin. Neden? Eğer ki cihazınız diyelim ki kırk F P S destekliyor. kırk F P S'i alabilmek için altmış F P S seçmeniz gerekiyor ki kırk F P S'e çıkabilsin. otuz F P S yaparsanız otuz F P S'te takılı kalır. kırkı bulmaz, haberiniz olsun. Muhakkak altmış F P S her zaman yapıyoruz. Geldik oynanış ayarlarına. Akıllı yardımı açmayın arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Yani muhakkak kapalı olarak alışın oyuna. Oyun türü sanal kumanda, zaten çoğu kişi öyle kullanıyor. Yön çubuğu türünü hareket yapın dostlar. Ben böyle kullanıyorum. Sabitte kullanan var ama nasıl alışıyorsanız öyle devam edin. İmleç değişikliğini çoğu pro oyuncu yardımlı oynuyor. Siz de yardımlı oynayın arkadaşlar. Manuel yapmayın. Çünkü internet donduğunda yardımlı olması gayet destekliyor. Oyun size daha yardımcı oluyor arkadaşlar imleç değiştirirken. Oyun kastığında adam değiştire bastığınızda değiştirmeyebiliyor. Yardımlı da kendisi değiştirerek destek sağlıyor bizlere. Defans kontrol türünü standart yapın. Çoğu kişi öyle kullanıyor. Ee, baskı tarzı da kullanan var. Baskı tarzında defans yapma hepsi bir tek bir tuşa atanıyor. Standartta iki tane tuş var. Haberiniz olsun. Hatta şöyle göstereyim. Ee, hem yakından takip et var, hem de depar ve baskı var arkadaşlar. Baskı tarzında ise şöyle göstereyim hemen. Hepsi baskı tuşunda oluyor. Haberiniz olsun. Düğme yapılandırması oy-, oyundaki düğmelerin konumunu ayarlıyorsunuz bunda. Düğme opaklığı düğmelerin görünürlüğüyle alakalı bir şey. İmleç türünü oyuncu adı yapmışım. Ben böyle oynuyorum. Çoğu kişi de böyle oynuyor. Sonraki oyuncu göstergesi açık olsun. Pas arama kılavuzu normalde herkes kapalı kullanıyor. Ben bir açtım bakayım nasıl bir şey. Ben de bilmiyorum. Yeni açtım.
Hücum defans düzeyi açık olsun. Radar göstergesi açık olsun. İç saha ve deplasman radar rengi arkadaşlar. Bunları keyfinize göre yapabilirsiniz. Dayanıklılık çubuğu muhakkak açık olsun. Oyuncu atları göstergesi rakip takımın açık olsun. Ortaklaşa maçta keyfinize göre yapabilirsiniz. İnternetle alakalı bir diğer konuya gelelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Türkiye'ye server daha gelmedi. Gelecek diyorlar ama bilmiyorum. Şu anda maalesef ki Türkiye serverı yok. Ondan dolayı biraz oyunda ağırlaşma, donma, kasma, bir anda F P S düşüşleri olabiliyor. Hiç değilse biraz daha iyi olması için internetimizin, oyunumuzun biraz daha akması için Wi-Fi, eğer Wi-Fi kullanıyorsanız modeminizde beş G seçeneği varsa, Wi-Fi'de beş G seçeneği varsa onu açın. Oyunu oynadığınız cihazda beş G'ye bağlanın arkadaşlar. Bu çok önemli. iki nokta dört G'ye bağlıysanız, e, çoğu kişide standart iki nokta dört G vardır. beş G'ye geçerseniz oyun bariz bir şekilde akıyor internet. Bilginiz olsun. Eğer ki beş G seçenekli modeminiz yoksa internet sağlayıcınızdan talep edebilirsiniz. Bariz bir şekilde gerçekten oyun akıyor beş G'ye geçince, bilginiz olsun. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.